Şimdi üst katına atla.
Selamün aleyküm arkadaşlar.
Şimdi çık o.
Sizlerle ne yapacağız?
Peki. Ha şuraya bak.
A V M'li bölüme girdik.
O bir şey değil.
Bak şurada şu evlere gidiyorum.
Ben o şey çok güzel Geç bakayım bir.
Şu sana school'u basacağım. Evet.
Ömer geç.
Let's go. Hadi bakayım.
A K M'yi severiz aslanlar.
P U B G Mobile. Aa, tek dört takımlara girdik ya.
Ömer şimdi balkona çıkar mısın bir?
Ölme ihtimalim var.
Şu arka balkona.
Tabancayla dalmayın bak lütfen.
Bir dakika.
Tabancayla dalan adam değil la. Bak diyeyim ben, tabancayla dalan adam değil.
Ömer alsana bombayı. Zaten çok iyi oldu bilmiyorum.
Aldım, bomba var bende.
Bir tane daha bence o bombayı yanlış tutturacağım adama. Şurada şurada.
Evet.
Ömer evet ya şimdi Burada.
Anı döverim bak.
Evet bombasını al.
Ağzını kırdım onu.
Bazı özel şey bir gerçek şey seni öldürmeye kalkacak.
Şu halayı da al.
Sen ön balkona çıkar mısın? Ağrı kesici yap. Ağrı kesici yap.
Evet, bir ses.
Tamam. Şimdi git ön balkona çık.
Dört var, alalım bir ses elimize.
Ön balkon. Hmm. Şurada bak.
Bak biri şu, birileri var.
Geçiyor balkona.
Biliyorum.
İşte çatıya çıkacak. Ya.
Üç seviye var oğlum.
Ömer yok ya. Yok ya. Yok ya. Ben sana bir göstereyim diyor. Arka balkondan çıkıyor.
Ana bot.
Ya Ömer yanlış çıkıyorum bak. Ben sana göstereyim.
Biliyorum.
Patladı. Öldü. <laughs> Bot ya.
Abi arkadaşlar bot abi bot bot. Bir seviye.
Ana bu seviye. otuz seviye.
Ya Ömer sen beni bilmiyorsun ki. Evet aferin.
Aa, aa burada bir şey var.
Ver bir ver bir.
Arkadaşlar abim
Ya elleri. Bombasına. Flash bombaya.
biri var.
Ona ben yapacağımı bilirim.
Ömer yok ya. Ya yok ya Ömer yok ya.
Ha ha ha.
Sen oynamayı vallahi bilmiyorsun yok. Yok sen oynamayı bilmiyorsun.
Oğlum sen ağlıyor musun?
Ömer bak sen oyunu bilmiyor, bilip de geleceksin.
Sen çok iyi oynuyorsun onu.
Ver, ver sana ben seni göstereyim. Sen bu ya he bile he bile.
Ya onu biliyorum da.
Bak gösterelim.
Seviyelere geldi.
Aferin biliyor musun?
Olsun abi.
Yap lan hadi, yap lan, yap lan hadi yap.
Adamlara pusma çıkın. Belki bir ay olmaz. Bir dakika. Böyle yapıyorsun.
Benim diğerini kurtardılar bari.
Öldü, ne oldu, ne oldu?
Lan bakın bakın. Sana ne oldu göstersene.
Arkadaşlar indirim oldu.
Ananı satarım vallahi.
Belki birkaç tane adam.
Kanki.
Vallahi hadi.
Zıplayarak gitsen araba.
Şöyle bak. Bak. Zıplıyor. Kapının.
Bakın arkadaşlar biri var.
Sen kapının üzerine çık.
Ver ve Allah'ını dur.
Kapının üzerine çık bakayım.
Bak şurada kapıyı kapat var.
Ya öyle yanlış yapıyorum benim yaptığımı. Sen şimdi zıpla.
Of. Ağzına koyayım seni şerefsiz.
He anladım ben, ver ver anladım.
Aa mini var.
Ya bak nasıl oluyor biliyor musun?
E şöyle şöyle bak.
Ne? Nereden vurdu lan? Dur.
Hadi bak.
Ya rakibinizi de vermiyor ya.
Yok ya bu olmuyor.
Bu oyna.
Bir dakika arka, arka tarafta değil.
Öf abi o birini baydım. Diğeri nasıl vurdu ya? Mal mıdır? Nedir şerefsiz? Ya yine
Hadi lan bir
Bot var.
yüzü buldum.
dakika bir dakika bir dakika. İçeride bak. Şimdi dışarıdan yaparken bizi vururlar.
Ya Emre abicim ya. Kanki videodayım videoda.
Benzin alsana. Ben şu arabaya bineceğim.
Çocuk da var ya. Bak şu kurbağasını çıkarmak
Adamları görüyorum.
Var.
istiyorum.
Bot var şurada. Sesten anlarım.
Ay zaten bot, bot, bot taklidi yapar.
Kanki bot taklidi yapar. Senin ananı avradını.
Ben yapmam. Ben yapmam.
Ee, bana gerçeği döndü.
Şarjım az mı? Ah, elli. Şarjla da oynarım ya benim için.
Hayır, fazla yasak.
Sen bir konuşma lütfen.
Bot taklidi yapamaz o bana.
Evet arkadaşlar.
Yapar.
Yapar Ömer.
Yapar onlar. Bize bir kere de abimle bana bot taklidi yaptı geldi bizi ikisi öldürdü.
Bak kanki.
Böyle.
Şey var oğlum ya. Yangın tüpü var. Açın kapıyı. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Abi
Ayı gibi adam.
Yok ya.
Anahtarı bari içeri alsaydın lan. Söyleyeceğim şimdi.
Bot lan. Üç kill. Bütün adamları yedim. Bot bunlar ya.
oğlum ne ara üç kill yaptı?
Abi.
Kitapta.
Evet arkadaşlar daha demin şuradan döndük.
Ne mermini değişti.
Hepsi bot.
Oo bak üçlü takım, ben şimdi bunları öldürmek istiyorum. Atlama çatıya, çatıya atlamazsan.
Ömer mermini değiştiriyor sana.
Vallahi atlamadım.
Mermim dört bir gelecek gerçek adam. Ağzına G G.
Onlar mı gerçek?
Hayır bunlar bu. Ay çıkarsana.
Kanka üç seviye şey gerek.
Ömer yok ya senin bu birisini görmedim ben hayatımda.
Anne bırak çocuk yapsın, ölürse de ölür artık ya. Sen çok karışıyorsun ama.
Ölmesini istemiyorum, eksi yiyeceğim.
Hayır nereye git?
Erangel, Erangel açıyor.
Tamam kaç kişi kaldı?
otuz beş.
Aa, ben daha.
Ölmez. otuz beş kişi kaldıysa ölmez.
Ömer illa bir adama mı gideceğim? Bu adam öldü.
Hayır, şu an otuz dört kişi var.
Evet otuz.
Eksi yemezsin Anıl.
Kendini yeme, kendini de sayarsan otuz dört.
Ay kendimi saymazsam otuz dört.
Ben sayarsan otuz.
Hoppa.
Ay şimdi otuz bir.
Evet.
Şurada otuz, otuz kişi aldı.
Ağzını kırarım senin ya.
Nereye gidiyorsun? Şu an bilmiyorum gidiyorsun. Ömer alan dışına çıkacaksın. Alana gidelim.
Ben ben biliyorum.
Evet arkadaşlar.
Burada bir tane adam vardı.
<laughs> Adam çıkıyor.
Ben seni bileceğim.
Bitirelim şunları.
Yaparsın.
Abi abi. Abi. Şuradan çıkalım abi. Şu çatıya atlayak abi.
Oha bot gibi atlayabilirsin böyle.
Ananı satarım.
Ben atayım mı?
Diğeri.
Ha, burada beş elli altı var. En sevdiğim. Beş elli altıları severim.
Ömer sakın şeyleri kanma, tamam mı?
İlk önce arkadaşlar bunun lootuna bakalım.
Bak kulübenin içine sakın inme.
Ee, şuradan yedi altmış iki, yedi altmış iki alayım.
Böyle yapıyorlar bak. Kulübenin içine, kulübenin içine gidiyor M dört çıkartıyorlar
Ve şu
Aha bir
Ömer'e.
ölen adamın lootunu alayım.
tane var ya.
O adam gerçek adam gerçek adam gerçek.
Yok bu.
Ne bulmuşsun kardeşim sen ya?
Hı hı. Bakayım.
Aa, benim baydığım adam da geldi.
Bir de biliyor eğilmesini. Allah götünden geldi bak.
Kardeşim sen neden geliyorsun ya? Seni öldürdüm bak.
Adamlara bak M dört var mıdır?
Oğlum.
Botlarda M dört oluyor.
Ananı satarım senin bak. Daha demin bana artistik taslıyordu.
Oha A T M. İşte alsana.
Ağzını kırdım. Tamam arkadaşlar şöyle.
Ömer.
Kit basalım. Of be, dört takım aldık. <laughs> üç üçlü takım.
Git var zaten bizde.
Hayır hayır hayır. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Çok var bak. Bak dolu var.
Bir dakika bir şey söyleyebilir miyim? Ömer bir, bir dur bakayım. Bir dur bakayım.
Benim gerekmediğim eşyalarını atman gerekiyor.
Tamam. V S S şu an bu iyi. Ama A V M çıkarsa bu M yirmi dördün yerini alacağım.
Tamam tamam. Atma ona. Bir dakika.
Bakın desenime.
Bir dakika. Ben oğlum.
Hadi bakayım.
Şurada gideceğim.
O bak şurada bir karşıda bir şey var. Buna bak.
Tabancayı at. Artık.
Oğlum adam olan
Şu. Şu. Hiç işe yaramıyor. Şimdi git.
yirmi tamam.
Artık onları da birisi alır. Şu dağlara çıksana. Öyle alana gitti. Değil mi?
İyi bir şey, iyi bir şeyin üstüne gelmiş arkadaş.
Nasıl?
Keşke araba olsa. Şimdi Ömer şöyle yaparsan.
Kardeşim en
Tamam. Şimdi dümdüz gel.
Şimdi biz aldık ya A V M'yi.
Şimdi dümdüz sen bırak.
Kanka ya.
Çok güzel eşyalarım var.
Oha biri var.
Bak ben sana taktik veriyorum nasıl şu anda.
Burada mı? Buradaysa öldüreceğim onu. Helal karım varsa tamam gel hadi gel.
Hızlı koşuyor. Koşuyor ağrı kesici içmen gerekiyor.
V S'ye gel kanki. Ya.
Çanta büyük değil.
Adam değilsin. Adam değilsin oğlum.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Tava çok önemli.
Ağzını kırayım ya.
Tava çok önemli.
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
O arabalar araba.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
O o.
Bay bay.